Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklıklar mevsim normallerinin biraz altında seyrediyor. Kuzey bölgeler serinledi. Hatta yağış da eşlik ediyor. Marmara ve Karadeniz çevrelerinde daha çok Batı ve Orta Karadeniz çevrelerinde yağış durumuna birazdan bakacağız. Sıcaklıklar nasıl seyrediyor önümüzdeki günlerde? Güney İç Anadolu ile Güneydoğu ve Doğu Anadolu mevsim normallerinin çok üzerinde. Yer yer 40 derecenin üzerinde sıcaklıklar seyrediyor. Ayın 14'ünden sonra batıda da sıcaklıklar artışa geçiyor. 14-15 Ağustos'tan itibaren sıcaklıklar artışa geçiyor. Batıda sıcaklıklar çok yüksek değil ama yine 40 dereceler Ege ve İç Anadolu'da ölçülebilme ihtimali yüksek. Marmara ve Karadeniz en az etkilenen bölgeler. Buralar 30 dereceyi fazla aşmıyor. Sıcaklıklar yine uzun süreli en az 6 gün, 7 gün olabilir. Ayın 20'sine doğru sıcaklıklar batıda kırılıyor. Etkisini azaltıyor. Hatta ayın 21, 22'si gibi Rusya üzerinden serin hava atağı gelip sıcaklıkları normaller ve normallerin altına indirip sıcaklıkları düşürüyor. İstediği derece azalış var. İç bölgelerde de var. Ülkenin hemen tamamında 20'sinden sonra önemli sıcak hata yok 20'sinden sonra, 22'sinden sonra. Ancak yine sıcaklıklar görmeye devam edeceğiz. Çünkü Ağustos'tayız. Eylül ortalarına kadar bu ihtimal var. Ara ara sıcak hava atakları da görebiliriz. Çok kuvvetli olmaz ama yine de görürüz gibi düşünüyorum. Evet. Yağış durumuna bakalım. Yağışlar hangi bölgelerde? Bu akşam saatlerinden sonra Karadeniz üzerinden yağışlar geliyor. İstanbul, Batı ve Boğaz çevreleri, Batı Karadeniz'de bu akşam saatlerinden sonra etkili yağışlar görülebilir. Daha sonra devamında Sakarya ve Düzce hattına doğru, Batı Karadeniz'e doğru yağışlar yer yer etkili olması bekleniyor. İşte Zonguldak çevreleri, Bartın, Kastamonu kıyı kesimlerinde de yer yer kuvvetli yağışlar bugün ve yarın da o bölgelerde, yarın da gece saatleri ve yarın daha etkili sabah saatlerine doğru. Devamında Karadeniz'in doğusunda da yağış geçişleri var yarın. Ondan sonra yağışlar azalıyor. Hafta sonuna girerken 13 Ağustos bulutluluk var ama çok etkili bir yağış yok. Bir Ege'nin iç kesiminde bir bölgesel yağışlar oluşabilir.
Daha sonra yine ay ortasından itibaren yağışsız günler. Sadece Doğu Anadolu'da bir yağış oluşabilir. Bölgesel yağışlar. Önümüzdeki hafta sadece. Onun haricinde diğer bölgelerde yaz havaları, sıcak havalar etkisini sürdürmesi bekleniyor. Karadeniz'e yağış gelişebilir ayın 20'sinden sonra tabi. ECMWF'nin yağış haritasına bakalım nasıl? ECMWF'nin yağış haritasına bakıyoruz. Avrupa Hava Tahminleri Merkezi. Batı Trakya kesimlerinde yağışlar var. Bu gece saatlerinde Karadeniz kıyılarında daha kuvvetli. Daha sonra devamında İstanbul üzerinden yer yer yağışlar var. Bu gece saatlerinden itibaren yine Marmara'nın kuzey çevreleri, güney çevrelerinde de yağışlar oluşabiliyor. Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz'de daha kuvvetli ve şiddetli yağışlar da bu gece saatlerinden itibaren bekleniyor. Yarın yağışlarda da Doğu Karadeniz'de etkili olması bekleniyor. Ondan sonra ayın 13'ünde bir lokal yağışlar var Karadeniz üzerinde ama çok etkili değil, yine de yer olarak yağışlar var. 13 Ağustos'ta. Evet, çok etkili yağışlar yok. Genelde zayıf yağışlar var ayın 13'ünden sonra ama bu gece ve yarın yağışlar kuvvetli. Marmara'nın kuzey doğusu, Batı Karadeniz biraz daha kuvvetli. İşte Zonguldak, Bartın, Kastamonu kıyıları falan. Daha sonra işte Ordu, Giresun, Trabzon hattına doğru, Rize çevrelerine doğru kuvvetli yağışlar yarın da bekleniyor. Doğu Karadeniz'deki yağışlar yarın devam ediyor. Yarın Cuma günü yağışlar devam ediyor. Hatta Cumartesi gününe de sarkabilir Doğu Karadeniz'de yağışlar. Onun haricinde uzun vadeli yağış var mı? Ona bakıyoruz. Çok etkili yağış gözükmüyor. Genelde sıcak günler evimize. Evet, ay ortasına bakıyoruz. Sıcaklıklar hangi bölgelerde etkili oluyor? Ege çevrelerine göre 38 ila 40 derece, İç Anadolu'da 38 ila 39-40 derece, Güneydoğu'da 40 ila 47 derece aralığında gidip geliyor. Marmara'nın kuzey çevreleri 29-30 derecelerde seyrediyor.
Orta Karadeniz zaman zaman 35-36 dereceleri görüyor. Marmara'nın güneydoğusu biraz daha sıcak. Doğu Karadeniz serin. Önümüzdeki günlerde sıcaklıklar bu şekilde olması bekleniyor. Ay ortasından itibaren 4-5-6 gün daha sürebilir. Bu sıcak hava da bu bölgelerde en çok etkilenen bölge İç Anadolu, Ege, Güneydoğu başta olmak üzere. Evet. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.